Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir fıkra anlatarak bir konuyu açıklamak istiyorum. Şimdi bizim hemşerinin biri Konyalı gitmiş böyle bir bakkala. İnşaatta da çalışıyor tabii, yorulmuş. Öğlen yemeği de ekmeğin içine helva koyacak, yiyecek. Girmiş bakkala, demiş abi yüz gram hevle versene. Bakkal demiş ne diyorsun ya? Ya demiş işte hevle hevle. Ya anlamamış tabii bakkal ne demek istediğini. Göstermiş tezgahta. Ha demiş helva. Neyse tabii anlayınca, gösterince anlayınca kesmiş yüz gram. Sonra demiş ya böyle değişik söyledim bir de hoşuma gitti. Ben demiş yüz gram da benden olsun, yani iki yüz gram. Sarmış paketlemiş. Bizim almış hemşire tam bakkalın kapısından çıkarken biz demiş hevle demesini de biliriz, helva demesini de biliriz. Şimdi bu fıkrayı neden anlattım? Bazen oluyor böyle işte YouTube videolarımın altına arkadaş yorum yazıyor. Şimdi mesela Cancel diye yazılır İngilizce biliyorsunuz. Ben onu Cancel diye telaffuz etmişim. Hoca diyor bunu diyor yanlış telaffuz ettin. Ya ben onun telaffuzunun öyle olmadığını zaten biliyorum. Ama ya da ne bileyim işte wildcard diye yazılır. İşte wildcard diye telaffuz edilir. Bir kere bizim ana dilimiz İngilizce değil. Sen buna niye takılıyorsun? İkincisi İngiliz bile, yani Amerika'daki bir yaşayan adamın telaffuzuyla bir kelimeyi, Avustralya'dakininki farklı, İngiltere'dekininki farklı, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin farklı. Bazen böyle bana takılan arkadaşlar içimden beddua ediyorum. Diyorum ki Allah seni bir Hintliyle konuşmak zorunda bıraksın diye. Bu fıkrayı da hep böyle anlatırım yine eğitimlerde de bana böyle takılanlara. Yani sonuçta telaffuzları yanlış yapıyor olabiliriz. Önemli olan orada anlattığımız bilgiyi alın siz. Yani ne takılıyorsun yani, böyle yorumlar geliyor bazen. Canım sıkmıyor. Tabii gülüp geçiyorum ama bununla ilgili de böyle bir açıklama yapayım dedim. Başka bir videoda görüşmek üzere.